Beyler, bayanlar, merdivenden kayanlar, arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda dostlar görmüş olduğunuz karakterim deneme amaçlı açtığım Nova Online World'de mobil MMORPG'deyim arkadaşlar. Mobil oynayıp eğer ki böyle otobüste işten eve giderken, evden işe giderken canınız sıkıldığında iş yerinde fırsatım var, dur lan şuradan bir iki PK atayım, farm atayım dediğinizde oynayabileceğiniz bir oyun arkadaşlar. Mobil olarak oynanıyor. Android'de veya iOS'ta oynayabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Yine Galaxy de destekliyor bildiğim kadarıyla. Oyun oynamak için arkadaşlar Google Play'den indirebilirsiniz. Android kullanıcılar için en azından. Oyunu indirdikten sonra üyeliğinizi novaonlineworld.com'dan yaptıktan sonra oyun içerisinde yapacağınız görevlerdir. Collection Race eventlerinden tutun da birçok event'e kadar oyunda çok fazla event de var. Ben şu an denemek için girdiğim için çok fazla event mehmet deneyemedim ama yeni açılacak sunucular var. 13 Aralık 2024'te 4 adet yeni sunucu açılıyor arkadaşlar. 3 tanesi Türkiye lokasyonlu, bir tanesi Avrupa lokasyonlu sunucu bunlar. Bu sunuculardan 3 tanesi 4 tanesi açıldıktan sonra, hepsi birden açıldıktan sonra ya da aynı anda açılıyor çünkü. Birinde başlayacağım ama hangisi olur onu o gün geldiğinde karar vereceğim. Şu anda karar vermedim. Oyuna başladığınızda başlangıçta en azından karakterinizin ayakta kalması adına veya daha iyi ilerlemeniz adına, daha hızlı ilerlemeniz adına arkadaşlar mağazadan güçlendiriciler alabilirsiniz. Bunlar tabii ki premium. Yine görsele önem veriyorsanız kostümünden kanadına, mattasına kadar çeşitli ürünler mevcut. Yine SC'ler mevcut. Şimdi mağazadan hangi ürünler olduğunu size hemen bir göstereyim. Bu arada mağaza için arkadaşlar üst tarafta bakın sepet işareti. Önce 3 çizgi var, ona basıyorsunuz. Sonra sepet işaretine tıklayıp oradan mağazaya girelim. Mağazaya girdik arkadaşlar. Mağazada bizi karşılayan sayfa burası. Nova Online World'de alacağınız mağazadan ürün alacağınız zaman yükleyeceğiniz bakiyeniz cash diyebilirsiniz veya elmas olarak geçiyor arkadaşlar. Premium ya da mağazadan herhangi bir şeyler almak istiyorsanız bunu KLASGAME üzerinden alabilirsiniz. App'in kodunuzla balans kısmına tıklayıp yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Yükleme işlemini yaptıktan sonra başlangıç olarak bana soracak olursanız güçlü veya daha hızlı başlayayım ya da avantajlı başlayayım diyorsanız arkadaşlar 4800 cash'i de göstermek için hani bu şekilde yükledik. Sağ tarafta bakın VIP paketler yazan kısım var arkadaşlar. VIP paketler yazan kısma tıkladığımızda karşımıza gelen bir adet zaten gördüğünüz 4799 elmasa, Nova elmasa satılan premium var. Full paket var diyeyim ya da. Bu full paketin içerisinde arkadaşlar yok yok ben hariç her şey var yani. Tatlosundan tutun kanadınıza kadar, SC'lerinize kadar birçok şey mevcut. Bunu aldığınız zaman arkadaşlar oyunda ilk başlangıçta en azından yeni sunucularda daha hızlı X arttıran SC'leri olsun, normal SC'lerinizi basarak işte mobları daha kolay kesmeniz olsun. Avantajlı başlarsınız. Bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi çok lafı uzatmayalım ve geçelim açılışla alakalı detaylara. novaonlineworld.com arkadaşlar, Nova Online World'un resmi sitesi bu. Burada yapacağınız işlem, önce hesabınız yoksa hesap oluşturuyorsunuz. Sonrasında cep telefonu, tablet nereden oynayacaksanız Google Play'den indiriyorsunuz. Oyun resmi olarak 13.12.2024 tarihinde açılıyor arkadaşlar. Burada Size ilk olarak açılışla alakalı detayları vereyim dostlar. Terra sunucusu, Phoenix sunucusu ve Aura sunucusu Türkiye lokasyonlu sunucu. Yani sunucuları Türkiye'de olan sunucular, serverlar. Europe sunucusu ise Avrupa'da bulunan sunucusu, Avrupa'da bulunan bir server olacak arkadaşlar. Hani burada hangisinde oynamak istiyorsanız size kalmış. Yani ben şu an hangisinde açarım açılış gününde ona daha karar vermedim ama oyun indirmek için tıklayın diyor. Bunu zaten direkt artık oynadığınız Android, iOS nereden oynuyorsanız ona indireceksiniz. Burada APK dosyaları da var yine ek olarak, onları da inceleyebiliyorsunuz. Oyuna başladığınızda 27 Kasım detaylara gelelim arkadaşlar. Başlamadan önce daha doğrusu 27 Kasım 2024 saat 20.00'dan 12 Aralık saat 23.59'a kadar Nova Elmas satın alımlarında %10 bonus kazanma fırsatını kaçırmayın diyor. Yani biraz önce bahsetmiştik ya, mağazadan bir şeyler alacaksanız Nova Elmas ya da Nova Cash ne diye tabir ederseniz bunlar lazım. Elmas almanız gerekiyor arkadaşlar. Şu an bu tarihten itibaren, yani videoyu izlediğinizde zaten 27 Kasım geçmiş olduğu için alırsanız bonuslu alıyorsunuz, avantajlı alıyorsunuz. Avantajı kaçırmamak için almanızı tavsiye ederim. Bu özel kampanya yalnızca 6400 Nova Elmas ve üzeri satın alımlarda geçerlidir diyor. Onu da dipnot belirteyim. Yani düşük alıp da bonus alamadığınızda şaşırmayın. Yani 6400 Nova Elmas ve üzerinde almanız gerekiyor arkadaşlar. Ön kayıt süreci var hediyeli olarak. Ön kayıt başlangıç tarihi 7 Aralık. Hesabında 1600 Nova Cash olan oyuncular ön kayıttan yararlanabilir diyor arkadaşlar. Ön kayıt yapan oyuncular oyuna erkenden giriş yapabilecek ve ön kayıt hediyeleri kazanacaktır diyor. Ön kayıt hediyelerinde ise peleriniz var bir günlük. Kozmetik kanat var. Pelerin çok güzel bu arada. 10x XSC var 3 günlük. 550 cam ve mana potu var 3'er günlük arkadaşlar. Ön kayıt öncesinde dikkat edilmesi gerekenler: bir sunucuda kayıtlı olan kullanıcılar aynı hesapla başka bir sunucuda karakter oluşturamayacaktır. Bu nedenle oynayacağınız sunucuyu dikkatli bir şekilde seçmelisiniz. Ayrıca her sunucunun belirli bir kayıt kapasitesi olduğunu da unutmayın diyor. Örnek vermiş, eğer üyeliğinize Terra sunucusunda bir karakter oluşturduysanız diğer sunucularda karakter oluşturmanız mümkün olmayacaktır. Bu durumda yeni bir hesap açmanız gerekecektir. Ancak bazı sunucuların kapasitesi dolduğu takdirde yeni bir hesapla bile giriş yapılamayabilir diyor. Yani açılan sunucularda dolan olursa zaten oraya yeni hesap açsan da giremezsiniz diyor. Yeni sunucunun özellikleri ve sıkça sorulan sorulara cevap vermiş arkadaşlar oyun yönetimi detaylı olarak forumda. Başlangıç seviyesi kaç denmiş? 1. Maksimum seviye kaç denmiş? 72. Level sınırı şu an yeni açılacak sunucularda 72 olacak Nova Online World'de. Yine sunucularda hangi saat ve tarihte açılacağını merak edenler için, hepsi için 13 Aralık Cuma 20.00'da resmi olarak açılıyor. 4 sunucu birden arkadaşlar. Hesabında var olan Nova Cash'leri yeni serverda kullanabilir miyim? Bunu artık eski oyuncular için söylüyor. Eski sunucuda oynayanlar için. Evet, var olan Nova Cash'lerinizi, Nova elmaslarınızı yeni serverda kullanabilirsiniz diyor. Aktif premium süremiz geçerli olacak mı? Evet, hesabınızdaki aktif olan premium süresi yeni serverlarda da geçerli olacak dostlar.
13 Aralık'ta oyun sunucuları açıldığı zaman ön kayıt yaptırmadan da oyuna giriş yapabilecek miyim? Yani ön kaydı kaçırdınız. Evet, 13 Aralık 2024 saat 20.00'dan sonra sunucularda karakter oluşturup girip oynayabileceksiniz ve tamamen ücretsiz diye dipnotla verilmiş. Ödüller var arkadaşlar. 2 milyon 164 bin TL diyor. Yanlış okumadıysam <laughs> böyle bir ödül havuzu var. Bayağı büyük arkadaşlar. Değerlendirin abi. Oyun oynuyorsanız hele bir de elinizde bu teknoloji varsa ki yani olmaması imkansız. Fırsatınız varken değerlendirin ki ben bu ödülleri kazanamam herhalde. <laughs> Yani o kadar girebilir miyim yarışa? Ekipsiz biraz zor ama deneriz şansımızı. iPhone 16 Pro Max arkadaşlar ödüller. Samsung S23 FE, iPad ve milyonlarca TL değerinde ödül havuzu sizlerle olacak diyor. 4 sunucuda aktif olacak harika meydan okuma etkinlikleri, seviye ödülleri, rekor, Castle Siege War ödülleri ve Warpoint yarışmaları daha fazlası da devam ediyor. Seviye ödülleri var arkadaşlar. Seviye ödülleri nedir? Hızlı ol, rekabete katıl ve harika hediyeler kazanma şansını yakala demiş. 4 sunucuda 1. 2. 3. ve 4. 72 seviye olan oyuncular aşağıda yer alan hediyeleri kazanacaktır. İlk en yüksek levele ulaşan oyunculara muazzam ödüller var. 4 sunucuda 1. 2. 3. ve 4. 72 seviye olan oyuncular aşağıda yer alan hediyeleri kazanacaktır diyor. 4 sunucunun ilk 72 seviye olan oyuncuları iPhone 16 Pro Max ödülü alacak diyor. 4 sunucuda birer oyuncu bunu kazanıyor. Doğru anladıysak görselden. Yine ikinci 72 seviye olanlara Samsung S23 FE var. Aynı şekilde 3. 72 olanlar iPad 10 alıyor ve CSV ödülleri olarak devam ediyor. Her sunucu başına 100.000 TL, toplamda 400.000 TL ödülü CSV'den bahsediliyor. Chaos Zone Clan Grade ödülleri diyor. Burada da yine 50'şer binlik bir ödül var. Detaylı görüyorsunuz. İlk Clan Grade Şampiyon 1 olan her sunucuda 50'şer bin TL ayrı ayrı olmak üzere. Yine Dream Valley Clan Grade ödülleri var. 25'er bin TL'lik, totalde 100 bin. Yine daha bitmiyor. Yani sadece PK'lık değil, upgrade'de de var. İlk artı 8 Holy Armor set basana 5'er bin ödüller var. Ayrı ayrı sunucularda her birer oyuncu olarak bakıyorsunuz buna ayrıca. Yine Titan 8 set basana var. Yine Unique silah veya kalkan basanlara da ayrıca 5'er bin TL. İlk basanlar için tabi bu. Devam ediyor. Daha bitmedi. Yine burada 4 sunucunun ilk canavarlarını avla full artı full paket ödüllerini de kazan diyor. Oyunun başlangıç haritası Avalon'da Green Serpent, Shield Dodon ve Giant Ant yaratıklarını avlayan ilk oyuncularımız paket ödülünün sahibi olacak diyor. Yani bunları ilk avlayıp da kesenler full artı full paketi kazanıyormuş. Yine PK atarak da kazanabileceğiniz ödüller var arkadaşlar. Chaos Zone'da VP rank ödülleri var. Birinci, ikinci ve üçüncü olan oyuncular için ödül havuzundaki ödülleri şurada görüyorsunuz şu an. Sınıflar olarak, yani joblar olarak hem sınıf hem orklar hem humanlar ve hem de ayrı ayrı joblar olarak birinciler 10'ar bin, ikinciler 5 ve üçüncüler 2500 TL olarak var. Sunucular için de hepsini ayrı ayrı yazmışlar bu arada. Yine ek olarak devamında Dream Valley için de yine VP rank ödülleri var. Burada da yine ork sınıfı, human sınıfı ayrı ayrı olmak üzere Warrior, Rogue, Priest ve Mage olarak ayrı joblarda 5'er bin, 2500 ve 1000'er TL olarak birinci, ikinci, üçüncülük ödülleri var. Bu ödüller daha da aşağı doğru devam edip gidiyor arkadaşlar. Nova Online World'ü oynayacaksanız şu an için yapacağınız işlem ön kayıt sürecinde ön kayıt olmak arkadaşlar. Çok basit bir işlem. Ön kaydı olduktan sonra 13 Aralık 2024 tarihini bekleyip oynayacaksınız. Şu an için genel olarak açılış öncesi bilgiler bunlar dostlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Oyunla alakalı, Nova Online World ile alakalı sorularınız varsa veya tavsiyeleriniz varsa, çünkü çok oynayan var. Benden önce oyunu oynayan bayağı tecrübesi olan oyuncular da var. Onlar da yoruma yazabilir. Şöyle yapabilirsin, böyle yapabilirsin. Ben biliyorsunuz MMO'larda genelde Warrior oynayan bir oyuncuyum. Burada Warrior mu oynasam, okçu mu oynasam bilmiyorum, o konuda kararsızım. Varsa önerileriniz oynayan arkadaşlardan özellikle tavsiye alayım abi. Hangisiyle daha rahat hareket edebilirim tarzında daha çok solo ağırlıklı oynayacağımı da düşünürsek bunu da oynayan arkadaşlar yazabilir yorumlara. Yine sorularınız varsa da dediğim gibi yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar.